Ulan var ya, ülkede trollenecek adamlar <laughs> inanılmaz çok fazla. Hemen şöyle gideyim bakayım. Evet arkadaşlar, sizler de burada hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar, iyi misiniz? Şuradaki adam var ya, şuradaki Keko. Onu birazdan efsane bir şekilde trolleyeceğim. Ama videoyu geçmeden önce like atıp kanala abone olun arkadaşlar. Ben de like atıp kanala abone olanların ismini okuyayım arkadaşlar. Yorumlarda Hello Neighbor yazabilirsiniz. Hadi bakalım şimdi şöyle okuyalım bakalım, listeye alalım. Evet, bunlar like atıp kanala abone olanların ismi Dragon e, Dragon Herobrine, Ertan Şahin, Nesin Kaya, Utku Taş, Ahmet T R Oyuncu, Mert Bayraktar, Yusuf Emetli, Yıldırım Erkekler, Samet Öze. Buradan selamlar olsun arkadaşlar. Bunlar videoyu beğenmişler ve kanala abone olmuşlar. Hadi bakalım sizler de bu tabloya çıkmak istiyorsanız şu anda videoyu beğeniyorsunuz ve kanala abone oluyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım videoyu beğenin ve kanala abone olun. Siz de bu tabloya çıkmaya hak kazanın arkadaşlar. Yani ben neden çıkmıyorum demeyin arkadaşlar. Ben neden çıkmıyorum diyor adam. Abone olmamış mesela, anladınız mı arkadaşlar? O yüzden video like atın ve kanala abone olun. Yarın kendinizi görme ihtimali var. Bir de yorumlarda Hello Neighbor yazarsınız, daha fazla şansınız olur. Her neyse şimdi arkadaşlar şu adamın bir evine şöyle gizliden girelim bakalım. Bakayım acaba arkadaşlar enayi evde mi? Aha arkadaşlar orada, bir dakika. Allah bizi gördü mü acaba bilmiyorum. Gördüyse arkadaşlar işimiz bitti. Hop arkadaşlar şöyle. Hop şuradan şöyle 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 gidiyorum. Abi adam lan ne oluyor arkadaşlar, adam bize bakıyormuş gibi oldu. Allah, burada da köpek var. Her neyse arkadaşlar adam evden çıksın var ya, adamı bir güzel arkadaşlar. Allah gördü mü lan bizi acaba, şüpheleniyor arkadaşlar galiba. Lan oğlum orada birim var lan. Bir dakika dışarıya çıkıp kontrol etmen lazım. Oğlum orada biri gördüm lan, yüzde yüz eminim. Oğlum yüzde yüz eminim lan, turuncu kafalı birini gördüm. Bir dakika oradaydı oradaydı. Bir dakika nereye gitti lan? Nerede lan bu? Bir dakika köpeğim. Oğlum birini gördün mü? Ya birini görse zaten ısırır ya. Bana gerek kalmaz. <laughs> Neyse. Ee, en azından evden çıkmışken şöyle bir de kılıcımı alayım. Madene gideyim ya. Vallahi madene gitmek lazım. Şöyle şunu aldım bakayım. Hadi bakalım kılıcımı da şeyimi de aldım. Zengin olacağım. İnşallah zengin olacağım. Hadi bakalım şöyle gidelim. <laughs> Ulan var ya, benim evime girebilecek adam anasının karnından daha doğmadı. Şuradan madene gideyim. Lan var ya arkadaşlar, yani şurada ter içinde kaldım. Allah az kalsın bizi buluyordu. Adam tam şuradan geçti ve bizi görmedi. <laughs> Ulan senin köpeğin beni bulsa ısırır mı? Al bakayım oğlum, nasılsın? Hadi bakayım, bunu da sahiplendim. Gel bakayım. Ben de gel gel. Arkadaşlar ben köpeklerden de çok iyi anlarım. Bana niye gelmiyor? Ah, bana geldi. Tamam tamam hadi köpeğini çalmayacağım senin, burada kalsın. Köpeğini de almayayım arkadaşlar, o kadar da değil. Buna bir güzel bir troll yapalım arkadaşlar. Bu biraz artist bir arkadaş. O yüzden ben buna bir güzel bir troll yapacağım. Şöyle arkadaşlar her tarafını kırıyorum, tamam mı? Şöyle her tarafını kırıyorum arkadaşlar. Ve efsane bir troll yapacağım. Gerçekten çok güzel olacak. Daha önce bunu yapmıştım. Ee, şimdi de arkadaşlar aklıma geldi. Şimdi de yapacağım. Şöyle şuraları da kıracağım, bekleyin. Şöyle şöyle hadi bakayım, hızlı hızlı kıralım arkadaşlar. Hızlı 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 işimiz bitsin. Şöyle hop, olan var ya, Hello Neighbor'dan kaçışınız yok oğlum. Hello Neighbor size bulaştıysa artık ölüm fermanınız verilmiştir demektir. Bunu da arkadaşlar aklınıza bir yerinize yazın. Şöyle hop arkadaşlar şuraları da şey yapayım. Aha!
Aa, gizli kasası var ama gizli kasasında bir şeyler yok. Her neyse şöyle her tarafı kazalım. Evet şimdi ne yapacağım arkadaşlar, şuralara bir güzel trolleri <laughs> yerleştirelim. Ulan var ya çok mutluyum ya. Abi insan bundan zevk alır mı ya? Ama arkadaşlar ben zevk alıyorum, neden bilmiyorum. Hello Neighbor'un arkadaşlar galiba kanında var. Şöyle hop her tarafa koyuyorum. Tamamdır, şu tarafları da koymadan önce ben bir çıkmak istiyorum. Hop bir dakika, şöyle çıktık. Şuralarda bir koyalım. Tamamdır. Allah lan düşük lan düşük. Ah şöyle çıktım çıktım çıktım. Tamam, Allah'tan merdiven var var ya. Yoksa beni gebertirler de. O merdivenle satan birazdan şöyle alacağım onu iple. Evet şimdi her şey hazır arkadaşlar. Buralarda e, elmaslar koydum. Arkadaşlar birazdan olayı çok iyi anlayacaksınız zaten. Benim anlatmama gerek var mı bilmiyorum. Şöyle her tarafa koydum. Hatta anlatayım arkadaşlar. Bir tane de elimde blok arttı. Mesela şöyle arkadaşlar anlatayım. Şurası e, diyelim ki Ee, gerçek elmasmış gibi görünüyor değil mi arkadaşlar? İçinden geçebiliyorum, görüyorsunuz. Arkadaşlar bu blok yok aslında. Ee, böyle bir değişik bir şey. Ee, yani bayağı aslında değişik bir şey ama anlatabildim galiba. Şöyle arkadaşlar şu kapıyı da kapatayım. Adam bunları gerçek elmas zannedecek. Ondan sonrası <laughs> ulan var ya çok mutlu oluyorum. Harbiden çok mutlu oluyorum. Neyse ee, şu taraflarda bir yere geçeyim arkadaşlar. Ondan sonra şu keriz eve gelsin. Onu bir güzel izleyeyim arkadaşlar ben de. Hop şöyle. Bir dakika, nereye geçebilsek ya? Ha şuradan bir tane toprak kırayım. Hop arkadaşlar birazdan keriz gelir ve numarayı yediği zaman acaba yüz ifadesi nasıl olacak? Şöyle bir geçeyim bakayım arkadaşlar. Aha aha şuradan. Aha da şuradan eğildik mi? Bir dakika şöyle eğildik mi? Tamamdır, evin içine net görüyoruz. Ulan var ya. <laughs> Ulan harbiden de çok mutluyum. Tamam oturdum arkadaşlar, adamı bekliyorum şu anda. Bakalım geldiğinde yüz ifadesi nasıl olacak ben de çok merak ediyorum. Bakalım acaba ne zaman gelecek? Ulan elmas avcısı yine bulamadı elmas, yine bulamadı. <laughs> Ulan var ya sonunda bir kere bulacağım ve herkes şaşırtacağım. Neyse gelirken bir tane kendime de şöyle bir tane pompalı aldım. Abi o evde en son gördüğüm, yani gördüğüm zannettiğim biri vardı. Ya ne olur ne olmaz ya. Buralarda zaten kurtlar, köpekler, mepekler geliyor. Korkuturum, havaya mavaya ateş ederim. Olmadı bir hırsız mırsız gelir, onu da korkuturum. Yani yanında bulunsun, kullanacağımdan değil de yanında bulunsun. beş tane demir buldum abi. iki tane kömür ya buraya elmas bulmaya çıktım. Bulduğum şeye bak ya, Allah kahretsin. Neyse abi artık bulamadık bulamadık bulamadık. beş tane demir, iki tane kömür, bunları da satarız. Neredeyse bir tane altın değerinde, iki tane altın değerinde yapıyor işte. Neyse çok uzatmadan eve gireyim bakayım şöyle. Ya abi ya. <laughs> Ulan var ya, hayal hayal görüyorum işte arkadaşlar, görüyorsunuz ya. Psikolojik sıkıntılarım oluşmaya başladı elması çok taka taka. Abi evime elmas görüyorum şu anda ya. Ama yok ya, buralar tuğla. Şöyle abi evimin aşağısını elmas olarak görüyorum. Bu daha önce de yaşanmış zaten, rüyamlarımda falan görmüştüm. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Lan lan oluyor arkadaşlar, bir dakika. Oha ne oluyor lan? Bir dakika arkadaşlar, bunlar gerçek. Lan trollmüş bunlar. Bir dakika lütfen çıkartın beni. Lütfen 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 lütfen. Hayır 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 hayır. Bir daha ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Hayır lütfen. Hayır.
Lan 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 lan. <laughs> Arkadaşlar içeriden bağırma sesleri geliyor. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen şimdi oraya gidip kontrol etmez miyim? Arkadaşlar şöyle bir inelim bakalım. Acaba ne oldu lan? Arkadaşlar içeride baya bir şey yaşandı. Abi adamın elinde kazması vardı aslında. Bu durumdan kurtulmuş olabilir. Arkadaşlar şöyle gidelim bakalım şöyle bir. Abi kurtulmuş mu acaba? Baksam mı? Abi bakamıyorum. Arkadaşlar kurtulduysa elinde pompalısı vardı. Beni deşer deşer arkadaşlar. Benim var ya şu an beni son görüşünüz olur yani. Abi şu arabası falan da çok güzelmiş ha. Bunu alabilirim giderken. Her neyse arkadaşlar bakıyorum ya. Valla dayanamayacağım. Abi pencereden de bakarsam beni görebilir. Arkadaşlar baktım. Oo! <laughs> Arkadaşlar bu ne lan? Bir dakika bir dakika bir dakika biz düşmeyelim de. Abi her tarafta kan var. Abi yok artık ya. Neyse arkadaşlar ölmemiştir bu. E, tuzaklar da şu anda devre dışı kalmış. Görüyorsunuz abi buradan kurtulursa var ya beni gebertecek. Arkadaşlar eller hareket ediyor. Görüyorsunuz ölmemiş yani. Abi buradan kurtulursa <laughs> ulan var ya bir türlü arkadaşlar. Yani geldiğim yollarda falan kamera mamera vardı. Biraz araştır. Aha ne oluyor lan? Arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika. Ne oluyor oğlum? Bu kadar da çabuk kalkmasını beklemiyordum abi. Kafasını mafasını oynattı. Aa, aa. Arkadaşlar sesine bak. Oha. Bir dakika bir dakika bir dakika abi. Onun bir dakika şöyle camlarını mamlarını da kırayım. Oha burada da dört tane elması varmış. Arkadaşlar bunu almayı unutmuşuz bakın. Her neyse. Hadi bakalım arkadaşlar gidiyorum. Hadi bakalım enayicim sana da görüşürüz. Dört tane elmasını aldım. Buzdolabında bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Burada da. Abi şuradaki maskelerden bir tanesini alsaydım iyi olurdu. Her neyse. Arkadaşlar hadi bakalım gidelim. Bize çok fazla şansımızı zorlamayalım. Yoksa ağzımızı burnumuzu kıracağız. Ağzımızı burnumuzu kıracak arkadaşlar. Şöyle gideyim bakayım. Lan var ya harbiden iyi bir şekilde arkadaşlar güzel bir şekilde trolledik. Ulan Keko bana bulaşırsan böyle olur. Her neyse arkadaşlar bu arada benim de evim gizli. Onu göstermem size ama kusura bakmayın. Ee, gizli bir tane evim var. Şuradan madenden inelim bakalım. Hop şuradan arkadaşlar. Bir dakika abi yanlış yerden bak. Her, her seferinde yanlış yerden gidiyorum ya. Şuradan şöyle arkadaşlar buradan şuradan şöyle kazalım bakalım. Evimize girme yolu da arkadaşlar biraz kazmamız lazım. Hello Neighbor olduğum için arkadaşlar böyle bir yöntem buldum. Daha mantıklı geldi yani bana. Aa lan aa kafamı kaldıramıyorum. Ulan var ya bunu yapanı bir bulayım. Kendi ellerimle lime lime öldüreceğim lan. Bir dakika şöyle abi <laughs> ulan var ya doktora doktora gitmem lazım. Neyse şunları bir kırayım bakayım. Hop tamam bu bir. Arkadaşlar şuradan çıkayım, cebimde de merdiven olacaktı. Ulan var ya sözünü de verdim. Kendi ellerimle öldüreceğim o adamı. Kendi ellerimle. Arkadaşlar bu macera burada bitmez yalnız. Şöyle şuradan bir çıkayım. Şuradan da şunu koyayım. Tamam. Hop tamamdır. Evimi de bir güzel düzeltmem lazım. Abi yeni blok blok ulan var ya. Bayağı da dert oldu. Aslında şunları inip teker teker kırmak gerekiyor. Tekrar mekrar düşerim şimdi. En azından dayanabilecek bir yerim olsun. Şöyle hop birkaçını kırayım en azından. Hop tamamdır. Şu kadarcık bir alan yeter ya. Ulan var ya bir tane tesisatçı çağırayım da blok blok koysun. Oğlum kameralara bakacağım. Üşenmeyeceğim, seni geberteceğim. Bu pompalıyı kafanda patlatmazsan bana da var ya Steve demesinler.
Bu kadar büyük konuşuyorum. Her neyse, çok sinirlendim ya. Arkadaşlar bu maceranın devam etmesini istiyorsanız solda kanalımız var. Ona abone olmanız lazım. Sağda da bir tane video var. Ona da e, izlemeniz lazım. Hadi bakalım sağdaki videoyu izleyin ve bir sonraki mücadeleye arkadaşlar destek olun. Hadi bakalım ben kazanacağım arkadaşlar. Merak etmeyin, şöyle şunu da kırayım. Tamam, bu kadar yeter. Her neyse hadi bakalım görüşmek üzere. Sizler de kendinize iyi bakın. Of, şöyle tuzaklara da gelmeyin. Görüşmek üzere.